Bir katılımcımız daha var. Onat Kutlar bizlerle birlikte, meslektaşımız. Aynı yaşlarda mıyız ama ben ağabeyi ol. <laughs> Peki, hoş geldiniz Onat Bey. Şimdi Süleyman Çelebi'ye dönebiliriz. Ee, burada kimler var?
Burada yok yok.
Evet, gerçekten.
Burada her kesimden, her siyasal anlayıştan, her dünya görüşünden insanların buluştuğu bir e, mozaik.
Oral çalışma.
Bunu çok önemli buluyorum. Türkiye'de gerçekten bu yaşanan farklı renkliliklerin, kutuplaşmanın, ayrıştırmanın ülkemizde egemen olduğu bir süreçte burada yan yana, omuz omuza bu süreçte aynı talepleri haykırmaları, bu ortak bildirileri ve buluşmaları önemli bir nokta. Bir tarafta Mehter takımı, bir tarafta Enternasyonel Marşı, bir tarafta Türkçe, bir tarafta Kürtçe taleplerin haykırıldığı bir noktadayız. Onun için daha önce açıklamıştım. Daha bir Mayıs başlangıcını yapmadan iki ay önce DİSK Başkanı iken milyonlar aç, milyonlar işsiz, işte sizin sisteminiz demiştim. Ve bir milyon kişi burada olacaktı demiştim. Bu alan ve dağlara girmeyenler, parkın içindekiler, görülüyor ki toplumda ciddi anlamda bir talep birikimi olmuş. To- baskılanmadan özgürlüğe, baskı sisteminden özgür bir talep yaklaşımına doğru gelmişler. Bu, bu, bu anlamda önemli bizim açımızdan.
Oral abiye bir özürüm var. Ömrü size benzemesin. Onat Kutlar'la karıştırdım.
Onu da anmış olalım bu arada.
Ay, o da burada can verdi. Buradaki otelin altına
Otelde, evet.
Onu da sevgiyle analım.
düzenlenen. Evet, sevgiyle an, anılmak istendi belki. Burada çok insan hayatını kaybetti çünkü. Ee, ne dersiniz? Ee,
Süleyman Çelebi'nin söylediği çok önemli. Yani bugün bütün değişik geleneklerden, değişik ideolojilerden, belki değişik tarihsel perspektiften gelen sendikaların ortak bir bildiri okumaları ve bu ortak bildirinin Türkiye'nin demokratikleşmesiyle ilgili Kürt meselesi dahil birçok temel meselesine ortaklaşa dikkat çekebiliyor olması aslında işçilerin yeniden Türkiye'deki siyasete yön verebilecek yeni bir irade ortaya koydukları anlamına geliyor. O bakımdan ben sendikaları kutluyorum, emekçileri kutluyorum çünkü buna ihtiyacı var Türkiye'nin. Değişik görüşlere rağmen ortak platformlarda ve ortak diller. Yani eskiden burada hatırlarsınız gruplar birbiriyle yarışır, sendikalar birbirinin alanını kapmaya çalışırdı. Şimdi sendikalar diyor ki biz ortak ses olarak şu ortak talepleri dile getiriyoruz. Bunların içinde sağcısı da var, solcusu da var, değişik liberali de var. Bu Türkiye'nin ihtiyacı olan bu. Bir şey daha çıktı ortaya. E şimdi yasak koymadığınız zaman gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Normalleşiyor her şey. Türkiye normal demokratik bir sistemmiş gibi gözüküyor. Tabii ki çok sorunumuz var. Gazeteci arkadaşlarımız hapiste. Türkiye'nin güneydoğusunda ciddi bir sorun var. Kürt meselesi var. Bunun çözümüyle ilgili çok de Problemler var. Ama bu örnek, yani Taksim bir Mayıs alanı örneği aslında bütün Türkiye'ye ve siyasilere bir örnek olmalıdır. Nedir bu örnek? İşte bakın, bir yasak koymazsanız her şey normal gidebiliyor. Hiçbir şey olmuyor. Yasak varken Türkiye'de neler yaşadık? Yani Süleyman Çelebi neredeyse hayatını kaybedecekti. O kadar ağır şeyler yaşadı o yasaklı dönemde. E şimdi yeni bir duruma geldik. Ben bunu bütün Türkiye'ye yaymak gerektiğini, siyasilerin bundan ders alması gerektiğini düşünüyorum. Bizlerin de, yani bize, yani biz gazeteciler ve medyacılar da pek parlak durumda değiliz. Onu, burada işçilere dönerek biz de bir öz eleştiri yapalım. Yani biz de bu toplumsal kamplaşmanın silahşörleri gibi davranıyoruz. Bunun bir faydası yok Türkiye'ye. Onun için işçi arkadaşlar, sendikacı arkadaşlar bize örnek olmalılar.
Evet.
Bir şey daha söyleyeceğim. Tabii Türkiye'nin sendikal özgürlük diye çok ciddi bir meselesi var. Ve temel örgütlenme hakkı, işte getirilen barajlar, iş yerlerinde getirilen barajlar, bütün bunları aşabilen yeni bir anlayışa ihtiyaç var. Siyasilere buradan çağrı yapıyoruz. Muhtemelen Süleyman Çelebi de birkaç ay sonra milletvekili olarak mecliste bulunacak. Kendisine başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Ee, ama yani şunu söylüyoruz. Kamplaşmak yerine çözüm üreten, e, şiddet yerine barışı savunan yeni bir toplumsal iklim bir Mayıs'tan işçilerden,
Burada. Evet.
Türkiye'ye yayılır.
Taksim Meydanı'na yayılsın. Yayılsın umuyoruz.
Gerçekten öyle. Ee, Mehmet Atay, e, daha sizin hatırlatmıştınız. Eskiden sadece sendikalar gelirdi, işçi gelirdi buraya.
Evet.
Ama şimdi bu manzara, buna ne dersiniz?
Şöyle, tabii ben özellikle yetmiş altı bir Mayıs için onu söylemiştim.
Evet.
Çok yoğun, yani işçilerin değil fabrikaların fabrika fabrika katıldığı kadar müthiş bir şeydi o yoğunluktu.
Evet.
Onu hep beraber Çelebi ile beraber yaşadık. Çelebi benim çok eski arkadaşım ama bir şeyde sabah da bir sohbet, ha evet ha bir sohbet arasında ben ondan biraz daha eskiyim yaş bakımından da şeyden de ama şunu söylemek istiyorum.
Bütün sendikacılar arkadaşınız Mehmet Bey. Evet.
Bu alanın yeniden alınmasında DİSK her zaman bu DİSK olayın amiral gemisidir bu bir Mayıs olayının, ama son üç dört yıldır mücadelede Sezar'ın hakkı Sezar'a, Çelebi'nin hakkı da Çelebi'ye, onun gerçekten çok önemli bir mücadelesi olmuştur.
Sağ olun.
Liderlik göstermiştir onda. Şimdi ben ona Sayın Başkan diyordum ama galiba Sayın Vekilimiz demeye başlayacağım. Ama her şeyden önce benim arkadaşım ve kardeşimdir.
Sağ olun. Arkadaşımız.
Evet.
Onu ben bu tablodan dolayı kutluyorum. Bütün arkadaşları, emeği geçen herkesi kutluyorum. Burada, buradan geriye doğru baktığımızda da geriye bak, baktığımızda da özellikle bazı isimler, liderler gözümün önüne geliyor. Sabah da söylemiştim. Kemal Türkler, Rıza Kuası, Kemal Nebioğlu'nu, Süleyman, İbrahim Güzelce'yi, onları bir kez daha sevgiyle, saygıyla anıyorum.
Coşkun'u.
Sıtkı Coşkun, ha, yöneticiler anlamında söyledim. Şimdi tabii Sıtkı Coşkun'u hatırlattı. Sıtkı Coşkun da benim çok eski arkadaşım. Oral da öyle. Dev genç döneminden beri arkadaşım onlarla öyle. Biz öyle bir kuşağız yani.
Bütün, bütün, e, biraz sonra bütün bu siyasi renkler ortaya çıkacak. E, Grup Yorum, e, bu da e, Grup Yorum'un bir Mayıs versiyonu e, diyebiliriz.
Sıra onlarda, onlarda evet.
Evet, yani geniş kitleler tarafından dinlenen e, bir grup e, şu anda sahneye aldı. E, biz herhalde devam ediyoruz anladığım kadarıyla.
Devam ediyoruz.
E, Süleyman Çelebi ile birlikte. E, Oğuz Aksever biraz önce soruyu sordu. Eskiden işçiler olurdu. Şimdi kadınlar burada, gençler burada. L G S mağduru olduğunu söyleyenler e, burada. Futbol takımı taraftarları burada, eşcinseller burada. Yani e, emekte, emek artı ezilenler, kendini ezildiğini hissedenlerin hepsi burada. Ne diyeceksiniz?
Burada bütün mağdurlar var aslında. Bu ülkenin gerçek mağdurları, özgürlük isteyenler, barış isteyenler, demokrasi isteyenler burada. Ama tabii Türkiye'nin temel sorunu işsizlik sorunu, yoksulluk sorunu. bir Mayıs neye doğdu? sekiz saatlik iş gücünü elde etmek için. Türkiye'de halen şu anda on üç on dört saatlik çalışma süresi var. Bunun yasal süreye indirilmesi halinde şu anda Türkiye'de yasal çalışma saati kırk beş saat. Yasal sürece indirildiğinde iki milyon yedi yüz bin kişi işine kavuşur. Yine e, bir saat çalışma süreleri aşağı çekilse iki yüz otuz bin kişi işbaşı yapabilir. Yoksullaşmada O E C D raporlarına göre yoksulluk sıralamasında Türkiye üçüncü sırada. Birinci sırada Şili var, Meksika var, Türkiye var. Yolsuzlukta üçüncü sıradayız. Gelir adaletsizliğinde üçüncü sıradayız. Şimdi bütün bunlardan sonra taşeronlaşmanın en yaygınlaştığı süreç var. Burada çoğu arkadaşlarda gördüm taşeron pankartlarıyla taşeronluğun artık kalktığı bir sistem. Biraz önce Oral da söyledi. Yani Türkiye Avrupa'da ve İ L O'da her yıl kara listeye alınan bir ülke. Sendikal hak ve ihlallerden dolayı. Bir yandan anayasa değişiklikleri yapıldı. Başbakan sürekli birden fazla sendika istemiyor musunuz dedi. Bırakın birden fazla sendikayı. Bir tane sendikaya üye oldukları için burada çoğu iş yerinden işçiler haykırıyorlar. İşten atıldılar. Anayasal haklarını kullandılar. En temel haklarını kullananlar bu anlamda burada haykırıyorlar. Ama önemli bir şey daha var.
Bakın birçok talepler oldu ama gençlerle ilgili talep ifade edildiğinde burada daha büyük bir coşkuyla tepkiler konuldu. Demek ki siyasetçilerin bunların tamamını okuması lazım.
Evet.
Ben bu alandan geliyorum. Şunu söyledim, Cem Karaca'nın bir şarkısı var. Sen işçisin, işçi kal. Ben işçiyim, işçi kalacağım. Bu arkadaşların taleplerini dile getireceğim. Biraz önce bir şey daha söylendi. Üç talebimiz vardı. bir Mayıs Taksim alanı olsun. İki, bir Mayıs tatil olsun. Üç, en önemlisi darbelere giden yolda yetmiş yedi katliamının açığa çıkartılması, onun sorgulanması, Kahramanmaraş, Çorum, onların açıklığa çıkacağı bir süreç olacak. Ben bütün arkadaşlara buradan söz veriyorum. İçtenlikle yetmiş yedi bir Mayıs'ının açığa çıkartılması sürecinde yalnız bir Cumhuriyet Halk Partisi kimliğimden değil, bütün partilerle bunun açığa çıkması halinde Türkiye'de gerçek demokrasinin olacağını anlatmaya çalışacağım ve bunun mücadelesini vereceğim.
Sağ olun.
Bu arada teşkilat da iyi çalışmış, otuz bin kişiyle C H P'nin burada olduğunu söyledi İl başkanınız biraz önce bana. Ankara'ya bağlanacağız. Çok teşekkür ediyoruz Süleyman Bey.
Teşekkür ederim.
Ee, kolay gelsin. Ee, Ercan Gürses, oradan ne sesler geliyor acaba?
Oğuz Haksever yavaş yavaş burada kalabalık toplanmaya başladı. Onu söyleyelim. Tabii bu kalabalık toplanırken e,